Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde kimyasal türler arası etkileşimler konusunu işleyeceğiz. TYT konusudur. Alt başlıklarımız kimyasal türler ve türler arası etkileşimlerin sınıflandırılmasını sizlerle birlikte işleyeceğiz. Evet, ilk başlığımız kimyasal tür. Kimyasal tür nedir hocam? Maddeleri oluşturan en küçük taneciklerdir diyeceğiz. Ve üçe ayrılır diyoruz. Bunlar nedir? Atom, molekül ve iyon şeklindedir arkadaşlar. Birincisi atom. Atom nedir? Elementlerin en küçük yapı taşıdır diyeceğiz. Örnek olarak ne verebiliriz? Sodyum gibi, potasyum gibi, arkadaşlar kurşun gibi, çinko gibi elementler arkadaşlar atomik yapılıdır diyebiliriz. İkinci başlığımız molekül. Molekül nedir? Birden fazla arkadaşlar ametal atomunun kovalent bağlarla bir araya gelmesi sonucu oluşur. Demek ki birden fazla ametal atomunun kovalent bağlarla elektronları ortaklaşa kullanarak bir araya gelen tanecikler ne oluyor arkadaşlar? Molekül oluyor. Molekülü biz kendi arasında ikiye ayıracağız. Bunlar nedir? Aynı tür ametal atomları arasında meydana gelmişse arkadaşlar bunlara biz element molekülü diyeceğiz. Evet. Element molekülü. Demek ki aynı tür arkadaşlar ametal atomları arasında kovalent bağlarla meydana gelen moleküllere biz ne diyoruz arkadaşlar? Element molekülü diyoruz. Peki örnek verelim. Mesela arkadaşlar H2, mesela O2, F2, O3, P4. Bunlar arkadaşlar aynı tür ametal atomları arasında kovalent bağlarla meydana gelmiştir. Element molekülüdür. Peki farklı tür ametal atomlarının kovalent bağlarla bir araya gelmesi sonucu oluşan moleküller ise arkadaşlar bileşik molekülü diyeceğiz. Bileşik molekülüdür arkadaşlar. Peki örnek verelim. Mesela H2O arkadaşlar. Hidrojen ametal, oksijen ametal. Mesela CO2. Mesela HCl, HF. Bunlar bileşik molekülüne örnektir. Evet, şimdi İyon nedir? Üçüncü başlığımız artı ya da eksi yüklü taneciklere biz ne diyeceğiz? İyon diyeceğiz. Artı yüklü taneciklere arkadaşlar hatırlayalım katyon, eksi yüklü taneciklere ise anyon denir. Mesela bir atom elektron verirse artı yüklenir, katyon oluşur. Bir atom elektron alırsa eksi yüklenir, anyon oluşur diyoruz. Peki çok atomlu yüklü taneciklere biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Kök diyeceğiz. Evet, kök diyoruz. Mesela sodyum artı, magnezyum artı 2, alüminyum artı 3. Bunlar arkadaşlar artı yüklü taneciklerdir. Katyon iyonlarıdır. Oksijen üzeri eksi 2, flor üzeri eksi, azot üzeri eksi 3. Bunlar da Arkadaşlar anyondur. Mesela NH4 üzeri artı amonyum köküdür arkadaşlar bu. Sülfat kökü SO4 üzeri eksi 2. Fosfat kökü arkadaşlar bunlar da arkadaşlar nedir? Köktür. Bunlar iyon mu hocam? Bunlar da iyondur. Mesela bu nedir arkadaşlar? Katyon iken şunların ikisi ise anyon kökü diyebiliriz. Peki şimdi sorumuz var. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi kimyasal türdür diyor. Kimyasal tür kaça ayrılıyordu? 3'e. Neydi bunlar hatırlayalım. Atom, molekül ve iyon. Şimdi atom olur hocam, molekül olur, iyon olur ama elektron ve proton arkadaşlar kimyasal türe örnek değildir diyoruz. 3 tane olur. Peki bir sonraki sorumuz arkadaşlar, yukarıda verilen taneciklerden hangileri element molekülüdür? Element molekülünü hatırlayalım. Aynı tür ametal atomlarından meydana gelir arkadaşlar. Mesela H2 gibi, O3 gibi. Ama arkadaşlar buradaki CO2 karbondioksit arkadaşlar element değil bileşik molekülüdür. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olur. Bir sonraki arkadaşlar sorumuz üçüncü soru. Yukarıda verilen taneciklerden hangilerinin yapı taşı moleküldür? Evet, yapı taşının molekül olabilmesi için arkadaşlar ametal atomlarının bir araya gelmesi gerekir. Arkadaşlar mesela sodyum klorür ametal atomlarından meydana gelmiştir. Bu iyonik yapılı bir bileşiktir arkadaşlar. İyonik yapılı bileşiklerin yapı taşı arkadaşlar, bunu unutmayacağız. İleride de vereceğiz. Birim hücredir. Buna dikkat. Fosfat arkadaşlar iyondur, köktür diyoruz. Kök ya da iyon diyebilirsiniz arkadaşlar. Yine arkadaşlar bunun yapı taşı molekül olamaz diyoruz. Dikkat edelim. Helyum arkadaşlar atomik yapılıdır. Bu da molekül değildir. Bunu da geçtik. SO3 arkadaşlar ve BH3. Şimdi SO3 kesin olur. Moleküldür. Bor arkadaşlar burada yarı metaldir. Yarı metallerin ametallerle meydana getirdiği bileşikler de arkadaşlar kovalent yapılıdır ve moleküler yapıya sahiptir diyeceğiz arkadaşlar. Onun için 4 ve 5 yani Denizli olur cevabımız. Dördüncü soru. Şimdi tanecik ve kimyasal tür verilmiş. Yukarıda verilen taneciklerin kimyasal tür ile eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar Al yüklü tanecik. Al artı 3 nedir? İyondur diyoruz. Katyondur. Kobalt arkadaşlar metaldir. Tek atomludur. Bunun arkadaşlar yapı birimi atomdur. Kimyasal türü atomdur. Su da arkadaşlar kovalent yapılı bir bileşiktir. Bunun da arkadaşlar kimyasal türü moleküldür diyeceğiz. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? 1B olacak. 1B olacak. Arkadaşlar 2C olacak. Dikkat edelim. 2C olacak. Evet. 3 de A olacak. Arkadaşlar bu durumda cevabımız D olacaktır.
Peki. Şimdi türler arası etkileşimlerin sınıflandırılması. Arkadaşlar türler arası etkileşimleri sınıflandırırken neye dikkat edeceğiz? Kimyasal tür arası etkileşimler bağın sağlamlığına göre ikiye ayrılır. Nedir bunlar? Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimler kimyasal arkadaşlar bağların meydana gelmesini sağlar. Kimyasal olayların gerçekleşmesini sağlar. Zayıf etkileşimler ise fiziksel olayların arkadaşlar meydana gelmesini sağlar diyoruz. Atom veya molekülleri bir arada tutan çekim kuvvetlerine ben ne diyorum arkadaşlar? Bağ diyorum. Atom ya da demek ki molekülleri bir arada tutan çekim kuvvetlerine bağ adı verilir. Peki bağ oluşturan tanecikler arasında itme ve çekme kuvvetleri zaten meydana gelir olması lazım. Eğer çekme kuvvetleri itme kuvvetinden çok büyükse arkadaşlar burada güçlü arkadaşlar etkileşimler gözlenir. Yani kimyasal olaylar meydana gelebilir. Çekme kuvveti itme kuvvetine yakınsa arkadaşlar o zaman fiziksel etkileşimler oluşur. Yani arkadaşlar ne diyeceğiz? Zayıf etkileşim oluşur diyebiliriz. Zayıf etkileşim meydana gelir. Evet, şimdi arkadaşlar atomlar ya da tanecikler birbirine yaklaştırıldığı zaman, şimdi mesela biliyorsunuz bir atomun yapısında artı yüklü protonlar var. Ayrıyeten arkadaşlar orbitallerde elektronlar var. Şimdi yüklü tanecikler yani artı artıyı ne yapar arkadaşlar? İter diyoruz. Artı artıyı iter. Eksi artı zıt yüklü tanecikler birbirini ne yapar? Evet, çeker diyeceğiz. Eksi eksiyi ne yapar? Yine iter. Yani güçlü çekim kuvvetlerinin, güçlü etkileşimlerin meydana gelebilmesi için arkadaşlar çekim kuvvetlerinin itme kuvvetlerinden çok büyük olması lazım. Eğer çekme ve itme birbirine yakınsa fiziksel olaylar yani zayıf etkileşimler meydana gelir diyeceğiz. Peki bir başka özelliğimiz gaz halindeki bir molekülün bağının kırılabilmesi için gerekli olan enerjiye ben ne diyorum arkadaşlar? Bağ enerjisi diyorum. Bağ enerjisi. Demek ki gaz halindeki bir molekülün bağının kırılabilmesi için gerekli olan enerji bağ enerjisidir. Mesela hidrojen gazının arkadaşlar şöyle gösteriyoruz. Hidrojende bir tane bağ vardır. Kovalent bağ var arkadaşlar. Bu bağın arkadaşlar kırılabilmesi için yani H2'nin H atomlarına ayrılabilmesi için gerekli olan ısı, enerji nedir? Bağ enerjisidir diyoruz. Tepkimelerin gerçekleşmesi sırasında eğer enerji değişimi 40 kilojül bölü molden büyük ise arkadaşlar ne olur? Güçlü etkileşimler meydana gelir. Yani kimyasal olaylar gerçekleşir.
Eğer ki 40 kilojül bölü molden küçükse arkadaşlar zayıf etkileşimler yani fiziksel olaylar meydana gelir diyeceğiz. Evet, burada da arkadaşlar özetlemişiz. Çekme arkadaşlar eğer itmeden çok büyükse güçlü etkileşimler oluşur ve arkadaşlar değer nedir burada? 40 kilojülden nedir? Daha büyüktür diyebiliriz. Eğer çekme arkadaşlar itmeye yakınsa zayıf etkileşimler meydana gelir ve zayıf etkileşimlerde enerji değişimimiz 40 kilojülden genel itibariyle küçüktür diyeceğiz. Peki. Etkileşimleri şimdi kendi arasında arkadaşlar kaça ayırıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Neydi? Güçlü etkileşimler ve nedir? Zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimler molekül içi etkileşimlerdir. Kimyasal bağların meydana gelmesini arkadaşlar sağlar diyoruz. Ve buradaki enerji değişimi 40 kilojülden nedir? Daha büyüktür. Zayıf etkileşimler ise moleküller arası etkileşimlerdir. Fiziksel olayların gerçekleşmesini sağlar. Enerji değişimi 40 kilojülden genel itibariyle nedir? Daha küçüktür diyeceğiz. Peki güçlü etkileşimler kaça ayrılır hocam? Güçlü etkileşimler 3'e ayrılır. Nedir bunlar? Kimdir? Kimdir diyoruz. Bakınız. Kimmiş? Kimmiş? Yani kovalent. Bakınız dikkat. Bağ. K kovalent bağ. I arkadaşlar iyonik bağ. M de metalik bağ olarak sınıflandırabiliriz. Demek ki kimmiş? Kimmiş diye arkadaşlar kodlayabilirsiniz. Kovalent bağlar hatırlayalım kendi arasında arkadaşlar iki gruba ayrılır. Nedir bunlar hocam? Apolar kovalent bağ ve arkadaşlar polar kovalent bağları diyoruz. Evet. Demek ki kovalent bağ ikiye ayrılıyor. Apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ diyeceğiz. Peki hocam zayıf etkileşimler kaça ayrılır? Öncelikle ikiye ayrılıyor. Van der Waals bağları ve hidrojen bağı arkadaşlar. Van der Waals bağları ne diyeceğim arkadaşlar? Dipol, dipol bağları, dipol, dipol bağları, iyon, dipol bağları ve London kuvvetleri diye arkadaşlar 3 bölümde inceleyebiliriz diyeceğiz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar özetleyebiliriz. Tekrar hemen hatırlayalım. Güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler diye ikiye ayrılıyor ilk etapta. Güçlü etkileşimler kovalent, iyonik, metalik, kovalent, apolar, polar diye ayrılıyor. Zayıf etkileşimler dedik ilk etapta ikiye ayrılır. Van der Waals bağı ve hidrojen bağı diyoruz. Van der Waals bağları da dipol dipol, iyon dipol ve London olarak sınıflandırabiliriz. Evet, şimdi buralarla ilgili sorularımız var. Birinci soru, yukarıda verilen etkileşim türlerinden hangileri güçlüdür? Arkadaşlar güçlüleri yine hatırlayalım. Kimdir demiştik? Kimmiş? Kovalent, iyonik, metalik. Yani kovalent bağ olur. Hidrojen bağı arkadaşlar zayıf etkileşimdir. Dipol dipol bağı yine zayıf etkileşimdir. Cevabımız yalnız 1 olur. İkinci soru.
Yukarıda H2O'nun tanecikler arası etkileşimine göre hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Birinci güçlü etkileşimdir. Arkadaşlar bu molekül içi etkileşimdir. Şuradaki bir su molekülünün içinde atomları arasında meydana geldiği için buradaki etkileşim arkadaşlar güçlü etkileşimdir. Su ile bir başka su molekülü arasındaki şuradaki etkileşim ise yani iki zayıf etkileşimdir diyoruz arkadaşlar. Yine diğer su molekülünde oksijen hidrojen arasındaki etkileşim güçlü etkileşimdir. Lütfen dikkat. O zaman birincisi güçlü etkileşim oldu mu hocam? Evet oldu. Peki 2 mi 1'den büyük, 1 mi 2'den büyük? 1 güçlü etkileşimdir. 1 2'den ne olması lazım? Büyük olması lazım. O açıdan bu ne oldu? Yanlış oldu. İkinci moleküller arası etkileşimdir arkadaşlar. Doğrudur. H2O ile başka bir H2O arasındaki etkileşim ne olur? Moleküller arası etkileşim olur, zayıf etkileşim olur, fiziksel bağ etkileşimdir diyeceğiz. İkincisi demek ki moleküller arası etkileşimdir. Yani 1 ve 3 olur. Evet, üçüncü soruya gelelim arkadaşlar. Yukarıda verilen etkileşimlerden hangileri zayıftır? Şimdi birincisi karbondioksit molekülünde karbon oksijen atomları arasındaki etkileşim. Arkadaşlar karbondioksit molekülünde yani bir bileşikte bileşiğin atomları arasındaki etkileşim nedir diyorum arkadaşlar? Güçlü etkileşimdir. Burası nedir? Güçlü etkileşimdir. Yani zayıf değildir. Evet. Helyum atomları arasındaki etkileşim ise arkadaşlar helyum soy gazdır. Soy gazlar biliyorsunuz bileşik oluşturmazlar. Artı eksi değerlik ne yapmazlar? Almazlar. Dolayısıyla buradaki etkileşim nedir arkadaşlar? Zayıf etkileşimdir. İleride işleyeceğiz. Soy gazlarda London etkileşimi vardır. 3. NH3 bileşiğinde NH3 molekülleri arasındaki etkileşim. Yani NH3 ile bakınız başka bir NH3 arasındaki moleküller arasındaki etkileşim fizikseldir. Zayıf etkileşimdir diyeceğiz arkadaşlar. Yani 2 ve 3 olur. Dördüncü soruya gelelim. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? 1. Atomlar arasındaki bütün bağlar güçlü etkileşimdir. Şimdi arkadaşlar atomlar arasındaki bütün bağlar güçlü etkileşim diyemezsiniz. Mesela diyelim ki örneğin demir ile demir arasındaki etkileşim güçlü iken örneğin az önce verdik helyum soy gazdır. Soy gazlar arasındaki etkileşim zayıftır diyoruz. Yani dolayısıyla arkadaşlar bütün atomlar arasındaki bütün bağlar güçlü etkileşimdir ifadesi ne olur? Hatalı olur. Bu yanlış. Bağ enerjisi arttıkça arkadaşlar bağın sağlamlığı da artar. Yani bir bağ ne kadar kuvvetliyse o bağı koparabilmek için gerekli olan enerji o kadar büyük olur. Yani Bağ enerjisi arttıkça bağın sağlamlığı da ne yapar? Artar diyorum. 3. Moleküller arası tüm etkileşimler fiziksel bağlar oluşturur. Arkadaşlar, moleküller arası bağ derse nedir bu? Fiziksel etkileşimlerdir, fiziksel bağlardır diyoruz. Bu ifademiz de doğru olacaktır. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olur. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videomuzu, bu dersimizi burada tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.